Sevgili dostlar, çok sevdiğim iki dostumla ama aynı zamanda onlar sanatın dostu fakat bize sanatı sevdiren dostlar diyeceğim. Hani B B vardı, Brigitte Bardot falan gibi G G diyeceğim, G G ya da Gencay Gürün. Gencay Gürün'ün içinde ne var? Ne diyeyim? Sefire, büyükelçilikten, milletvekilliğinden, oyunculuktan, yönetmenlikten her şey var ama her şeyin en iyisi var. Sevgili Gencay, hoş geldin. Dumanı üstünde şu sıralarda bir oyununu seyrettik, yerlere yattık gülmekten.
Hoş bulduk canım.
Ama daha önemlisi öyle bir çeviri, öyle bir Türkçe ki Türkçeyi sevenler, dilimizi sevenler Gencay Gürün'ün imzasını görürseniz Türkçesi ya da çeviren diye gidin. Valla yüz tane Türkçe üzerine kitap okumaktan daha doğru bir iş yaparsınız.
Sağ olun.
Kompliman değil, gerçek yani.
E, öğrenciliğimden beri yaptığım bir şey bu benim.
Öğrenci. Şimdi Damdisyon'da öğrenciydik.
Evet.
Ondan sonra hayatta olmayı istediği neydi küçük Gencay'ın?
Biliyor musun, e, o zamandan beri tiyatroyu çok seviyordum ama o zaman İstanbul'da şey yoktu, konservatuvar yoktu zaten.
Seviyordun.
Babam da böyle bir şeyi düşündürmezdi bile, yani imkanı yoktu.
Düşündürmezdi. Benim kızım ciddi bir elçi olsun, sefire olsun.
E, ben <laughs> ressam olmak istedim ondan sonra.
E yetenek var mıydı?
Bilmiyorum, o sırada sınıfta en iyi, öyle derlerdi, sınıfta en iyi resim yapanlardan biriydim.
Ha, resim çizen.
E, onu da istemedi bu hem bir muhit. Kızımı sokmam, hayır sokmaz.
Bohemdir dedi. E sonra
<laughs> Ondan sonra zorla hukuk fakültesine girdim. Yani hiç istemediğim bir şeydi o benim. Ee, öyle <laughs> Tarık Tuna'ya, bizim akrabamızdı Tarık abim.
ben kolaylıkla girmiştim çünkü ben hukuk istiyordum. Evet.
Annem onu zorlamış Gencay'ı kandır diye. Çünkü okumayacağım dedim ben. Küstüm.
Uf.
Heh. Neyse Tarık abim geldi. Ben sana orada Örken Ağa'nın keçisini anlatırım dedi. Bilmem ne dedi filan, böyle şirin şirin. Beni zorla hukuka soktular. İşte hukuku bitirdim. Ee, ondan sonra e, London School of Economics'te de uluslararası ilişkiler okudum lisansüstü filan, böyle bir şey. Ama o arada okuldayken daha Teknik Üniversitede Atilla Alpöge, e, hatırlarsınız değil mi?
Evet, hatırlarım. Hatırlarım tabii. Tiyatro.
Tiyatro, onlar bir tiyatro kurmuşlardı. Modern, eski oyunları modern sahneye koymak için. Ayyar Hamza. Bizim evde ders çalışıyorduk. Şermin Özgül var bir arkadaşım beraber. Geldiler. Dediler ki siz burada oynayın filan. İşte babamdan gizli, benim ismimi G. Şehsuvar olarak, hala öyledir <laughs> programlarda G.
<laughs> G Ş'si var diye oynadın.
Şehsuvar, ne Şehsuvar'ı bulmuşum, evet.
Ne zaman gitti babanın kulağına?
Ondan sonra, hayır so, oynamadım, önce provalarda bırakmıyor ki. Son günü Ama babam da övünüyor. İlk Türk kadının sahneye çıkmasında biz çok bilmem ne ettik, Türk kadını şöyledir, biz çok moderniz diye. Ben hariç herkese modern. <laughs> Orada oyunda da teyzemin kızı oynuyor. Çok yakın bir aile dostumuz. Onların hepsinin annelerini bize çağırdık. Teyzemi, onu filan.
Etkilemek için.
Ha? Ve koşa koşa geldiler şey, tiyatrodan. İçeri girdiler. Gencay, senden büyük bir şeyimiz var. Babam orada. E, başrolü oynayan e, Şehsuvar hastalandı ve senin çıkman lazım. Bir tek sen biliyorsun bu oyunu. Bütün provalarına geldin. Şimdi babam teyzemin kızı oynuyor. Öbür aile dostumuzun kızı oynuyor, Gülçin.
Evet.
Sonra Atilla Alpöge ile evlendi. Bir şey diyemedi. Bir şey diyemedi ve ben öyle çıktım ama programlarda G. Şehsuvar'dır ismim.
Ama bugün daha çok eserleri çeviren ve yöneten büyük oyunların yöneticisi olarak isim yaptınız. Oyuncu olarak değil.
Evet, evet ama o yüzden.
O yüzden.
Çünkü ondan sonra tabii başka bir meslek, hariciyeci oldum, konsolos oldum. E, Kamuran'la evlendim, işte onun e, eşi olarak, büyükelçi eşi olarak şey ettim filan.
Onlar var. Onlar devam etti.
Geldim Ankara'ya. Ankara'da Ayyar Hamza oynanıyor. Ergün Orbey de genel müdür. Galaya gittik Kamuran'la beraber. E, çıkarken çok güzel, elinize sağlık dedim. Şöyle tuttu, yana çekti. Sizin oynadığınız kadar güzel değil dedi. O da öğrenciymiş o zaman. O festivalde biz Türkiye birincisi olduk.
Hatırladı.
Amerika'ya gidecektik. Ama fesli ve feraceli diye Türk imajı bozulur diye göndermediler.
Çok güzel, çok güzel. Neler düşünülüyor bakın zaman zaman gençler.
Bakın, evet, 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 evet. Ve on beş gün sonra da beni tiyatroya davet etti, e, genel sekreterliğe. Sonra baş dramaturgluğu da eklediler.
Gidiş o gidiş, davet o davet.
Evet, evet.
Sonra bu arada Gencay Gürün yönetmen olarak bir güzel, unutulmaz bir oyun, Silvia diye bir oyun ve bu oyunda bir rol var ki, rol köpek rolü ama tatlı, şirin bir ev köpeği. Yani her dakika kucağınızdan indirmeyeceğiniz bir tatlı köpek. Sevgili Metin Serezli, Nevra Serezli ama Metin'in de kucağında inmiyor. O tatlı köpeğe ben neredeyse atlayıp ben de evladım diye sevecektik. Oyun bittikten sonra gidip sevmiştik. Kim bu dedik? Sedef, ya İnci Türkay dediler. Ve
Evet, <laughs> bendim.
e ama İnci Türkay'ı oraya bulup getiren kimdi?
Gencay Güründü tabii ki.
Gencay Gürün'dü.
Beni hiç sevmiyor.
Sevecek Silvia.
Ama beni sinirlendiriyor. Yakında sigortamı attıracak.
Öyle deme, Kate'in bir şeye karar vermesi çok uzun zaman alır. Biliyor musun, benimle evlenmeden önce tam iki sene düşündü.
İki sene mi? Aman tanrım Greg, bu, bu, bunu yedi ile çarp. Tam on dört köpük yılı eder. Bu çok uzun bir zaman.
Konuş Silvia.
Konuş.
Konuş.
Ne istediğini anlamadım.
Silvia bak şu bisküviye. Konuş. Aferin. Aferin kızım. Aferin canım benim. Gördün mü sevgilim konuşuyor.
Shakespeare'e ne gerek var?
Çıkarken dediğiniz gibi insanlar geliyordu bana, Gencay Hanım saçımı okşuyorlar diyordu. Herkes köpek gibi görmeye başladı onu.
Kaç yaşındaydın İnci o zaman?
Ee, küçücüktüm, doksan dokuz iki bin, e, daha tabii <laughs> çok olmuş.
Küçücüktü, bilmem yirmi yaşı.
Hayır yani bu genç olarak bu işlere başlamışsın ama Ankara Devlet Tiyatrosu'nda bir geçmişim vardı.
Ama ben Ankara'da, e, evet var zaten, Trabzon'da, Diyarbakır'da bölge tiyatrosunda da çalışmıştım ben. Sonra Ankara Devlet Tiyatrosu'na gelmiştim.
Ama biz tanımıyorduk, ne yalan söyle.
E, tabii devlet tiyatroları daha içine kapalı çalışıyordu falan ama benim en büyük hayalim Gencay Hanım'la çalışmaktı. Hep takip ederdim onu.
Fakat yavrum o güne kadar ben tiyatroyu çok meraklı. Üniversitedeyken biz de rahmetli Sadri Alışıklar falan Eminönü Halk Evi sahnesine çıkardık. Tarık Zafer Tuna'ya da Dil Edebiyat Kolu Başkanıydı.
Ay, bak şimdi.
Şimdi o zamandan bir meraklar şunlar filan ama hiç ben mesela oyun oynamayı düşünmüşümdür ama hani köpek rolünü, çünkü çok çok zor bir şey ya.
Ama zaten benim rolüm köpek değildi. Ben o sene Londra'daydım. Döndüğüm zaman Oscar Wilde hayranıyım.
Ha.
Gencay Hanım'dan öğrendiğim bir şey yine.
Ha.
İdeal bir kocayı koyacaktı Gencay Hanım, Oscar Wilde'ın.
Ha.
Ben de hayallerimi süsleyen biri. <laughs> Orada ufak bir rol oynayacaktım. Onun için geldim İstanbul'a.
Fakat
Fakat Gencay Hanım beni biraz daha yakından tanıyınca galiba elimde şöyle bir tekst var, bunu da bir okur musun diye Silvia'yı verdi bana. Ben e, halamın evinde kalıyordum. Gece okudum. Sabah dayanamadım. Ne protokol, hiçbir şey dinlemedim. Sekiz buçuk falan da yatağından kaldırmışım Gencay Hanım'ı.
ama daha evvel oynanmış, görmüş değilsin değil mi?
Hayır.
Hiç, hiç o.
Hiçbir şekilde teksti okudum ve aşık
Biz de aynı şekilde.
Yepyeni bir tekstti.
oldum. Yepyeni bir tekst. Türkiye premieriydi zaten.
Ama onda sizin de büyük katkınız var ama çok değişik bir olaydı o.
Tabii.
Ama biliyor musunuz Amerika'da onu Sarah Jessica Parker oynadı.
Evet.
Ben gördüm onun oyununu da.
Ha işte.
Hakikaten ciddi söylüyorum. İnci onu ikiye değil üçe katlar. O kadar
Ay,
Ha işte ha.
daha güzel oynadı.
teşekkür ederim.
Vallahi İnci bir önden geldin.
Çok sevdim. Çok
Efendim N T V seyircileri diyorlar ki biz bu kızı tanıyoruz da başka yerden.
tanıyorlar. <laughs>
N T V'de bizim en güzel programlarımızdan Gece Gündüz'de de sen vardın.
Evet. Çalıştım bir dönem. Evet, orada da.
Bir dönem çalıştın.
Gencay Hanım hayatımın dönüm noktası diye söylediğim bir insandır benim. Beni İstanbul'a getirten, devlet tiyatrolarından istifa ettim. Bambaşka bir yola girdim onun sayesinde.
Ama o rol sana işte bu programda büyük ustanın yanında genç usta unvanını da kazandırdı.
Çok her şeyi getirdi. Evet. Usta değil, çırak, çok çırak.
Tekrar biz dönelim. Şimdi ödüllerinizi soracağım diye hazırladım. Sonra dedim ki aldığı en büyük ödül, en büyük ödül. Şimdi daha evli değilsiniz. Ortak pazara Türkiye'nin giriş protokolü imzalanıyor ve Kamran Gürün'le Gencay Gürün değil o zaman mı? Gencay Gürün değil.
Değil, hayır değil, değil, evet.
Ve siz de o altın, siz gümüş plaket alıyorsunuz o ortak pazara girişte.
Evet, benim ilk şeyim oydu. İlk çalıştığım dairelerden biri.
Harcayıcı olarak.
Yani önce planlamadaydım, sonra orada ve ortak pazar imzalandığı zaman orada birlikte çalıştık ve hakikaten e, öyle bir şeyim var, madalyam var.
Peki bu kadar oyun sahneye koydunuz.
<laughs> Hala giremedik ortak pazara ama.
Hepsi başarılı. Neyi?
<laughs> Bu kırk sene.
Ortak pazara giriş protokolü.
<laughs>
Efendim bizim devlet protokol imzalayarak geçeriz.
Evet, evet.
Protokole aldırmayız. Galaya davet edilirler. Altında da koyu kıyafet ya smokin yazılıdır.
Evet, evet, evet.
Yelekle gelirler sevgili arkadaşlarımız. Şimdi ama sizin bu kadar olay içinde sizin için hepsi evladınız da ah bak şu ödülüm, şu oyunu dediğiniz böyle bir sıralama yapsanız birkaç tanesi öne çıkar.
Ödül, ödül değil tabii, çok teşekkür ederim. İnsanı duygulandırır ama e, benim aklımda da kalmaz onlar. Çok iyi bir şey, güzel bir şey. E, teşekkür ederim verenlere ama benim için ödül e, seyircilerin alkışı ve sonra dostlarımın, bu işi sevenlerin benimle konuşmaları, gösterdikleri ilgi beni en çok, hakikaten ciddi söylüyorum, kalbime geliyor.
Ama oyun olarak mesela evlatlar ayrılmaz ama hani aa şu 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 oyunlar Silvia muhakkak.
Ah, mesela Silvia bunlardan biridir. Yeni baştan e, şey Oscar Wilde,
Evet.
Ay, ideal bir koca.
Oscar Wilde, İdeal Bir Koca onların biridir.
Evet.
Margot sevgilim.
Hikayene devam et Bill. Yoksa ihtiyarlara göre değil mi?
Her zaman dinlediğin hikaye canım. Şu benim kamerayı ters tutuşum.
Ah, evet. Eva mutfağa bir bakıver, eksik bir şey var mı?
Aa, hemen efendim.
Harika bir parti düzenlemişsin sevgilim.
İyi de geç kalacaksın diye endişeleniyordum.
Amma yaptım. Kendi doğum günü partime geç kalır mıyım hiç?
Geldiğini bilmiyordum.
Dur! Senin yerinde olsam onu kullanmaya kalkmazdım. Birinin canı yanabilir.
Kimsiniz? Evime nasıl girdiniz? Eğer niyetiniz burayı soymaksa peşin peşin söyleyeyim, burada çalınacak bir şey yok.
Güzel. Demek araştırmanı yapmışsın.
Ha?
İndir şu elindekini. Aferin. Ben uysal insanları severim.
Aa!
Söyle bakalım adın ne?
Aa!
E, ama ben ayıramıyorum. O kadar güzel ki e, Nevra'nın oynadığı e,
Ha. Nevra büyük sanatçı zaten.
Çılgın Sonbahar.
Çılgın Sonbahar.
Tabii.
Çılgın Sonbahar müthiş bir şeydi.
Yıkmıştı o. Tabii.
E, beş sene oynadı yani Haldun da kırk senesinin rekorunu kırdı.
Evet.
E, ondan sonra biz bizde
Hep, benim atladığım yoktur hepsini. Peki
Ne güzel.
oynadığı da.
İnci'ye sorabilir miyim bu arada?
Ha.
Senin örnek aldığın, tabii bir Nevra Serezli diyeceksin, ondan hiç
Evet, evet.
Evet.
kuşkum yok, onu biliyorum yakından.
<laughs>
Fakat onun dışında oyun olarak, yani mesela şu rol olarak böyle Sana ışık tutan ya da tiyatroda destek olanlar başka.
Tiyatroda en çok desteği Gencay Hanım'dan gördüm.
Tabii onun dışında diyorum.
Onun dışında tabii ki Metin Serezli hocam diye kabul ederim. Çünkü e, Silvia da onun da çok desteği olmuştur bana. Nevra'nın da keza öyle. Çalıştığım herkesle, bizim tiyatromuzda çok e, Cihan Ünal olsun, Can Gürzap, Nursel İdiz,
Evet.
Hepsinden bir şey öğreniyorum diyorsun.
e, Cüneyt Türel, hepsinden tabii yani çok e, önemli isimlerle çalışma fırsatı buluyorum çok şükür. Hepsinden de bir şey öğreniyorum.
Evet.
Ben bu son kaçamaktan, galadan çıkılırken Gencay Hanım'a şöyle tebrik ettim.
Ama
İki metin de çok güzel dedim.
Ha, evet.
Oyunun metni Gencay Hanım harika Türkçe'ye çevirmiş ama benim sevgili kardeşim Metin Serezli de iki metin de gerçekten kutladı
Metin Serezli.
ama Metin eşi
dedim. Ama tabii diğer oyuncular gençlerdi.
ama Metin eşi olmayan bir sanatçı.
Çok.
Yeri doldurulmayacak bir sanatçı.
Çok yoruluyor yani. Bir de onun...
Çok.
Yani Batı türü komedilerin yıldızı bence, yani kimse kusura bakmasın, hep daha çok yıldızlar da var ama Metin en parlakları gibi geliyor bana.
Evet.
<laughs>
Senin İnci, televizyon, tiyatro, sinema diye sorarsam, tabii yüzde yüz, yüzde doksan dokuz tiyatro diyorlar da başka gelecek için düşündüklerin, hayallerin
Tiyatro. Evet. Benim gelecek için bütün hayalim gerçekten iyi bir tiyatro kariyeri yapmak. Çünkü televizyonu seviyorum. Bir takım ekonomik şartlar yüzünden de yapıyorum ama e, tiyatronun hazzını alamıyorsunuz ve çok özledim. Ben şimdi e, bir seneyi geçti.
ama yalnız oyunculuk değil, yönetmenlik olabilir.
Hayır hayır ben oyunculuk yaptım. Ben yönetmen, hayır oyunculuk, ben oyuncu.
Öyle mi? Yalnız oyunculuk. Çünkü oyuncuların hepsi yönetmenliği düşünür.
Bence çok iyi oyuncular yönetmenliği biraz daha zor yapıyorlar.
Zor yapıyorlar.
Ee, evet, iyi, çünkü iyi oyuncu olmak başka bir şey.
Peki o zaman bir başka soru, bu bana sorulduğu için. Şimdi sizde kaybolmalar falan var. Sihirli. Anne değil, herkes sihirli.
Sihirli anne.
İnsanlar olsun. Yani sosyalleşim, şöyle bir nefes alacak alanım olsun istiyorum. Parası pulu önemli değil yani. Aa, ne oldu? Niye gülüyorsun Betüş?
Biliyor musun? Ben daha bu sabah yardımcı arıyorum diye gazeteye ilan verdim.
Aa, sahi mi?
Benimle çalışmak ister misin?
Ay komşum istemem mi hayatım? Ay çok sevinirim. Ay yani kısmet ayağıma kadar gelmiş de ben de kalkmış dışarılarda arıyorum. Sizin gibi anlaştığım ve sevdiğim biriyle çalışmayacağım da kimle çalışacağım?
Tamam o zaman. Anlaştık.
Anlaştık patron.
Şimdi o sihir acaba bazılarını, hele küçük çocukları falan gençleri etkiler mi diye soru soruyorlar.
Evet. Çok olumlu etkiledi, etkiledi.
Olumlu ha.
Çok olumlu tabii. Çünkü biz orada hep e, gerçek sihrin yapmak istediğiniz şey için çok çalışmak, ona ulaşmak için bütün gayreti sarf etmeniz gerek mesajını verdik ve bunu büyükler anlamadı ama çocuklar çok güzel anladı. Ben her katıldığım konferansta, her gittiğim konuşmada bunun karşılığını çok güzel aldım. Hiç olumsuz bir şey yok.
O zaman şimdi öbür dedikoduyu da bu tarafa soracağım. <laughs> elli kuruşa yirmi beş kuruşa tiyatro falan diye bir olay çıktı.
Ya.
Özel tiyatroların gerçekten çok zor yaşayabildiği de bir gerçek.
Bu konuda sizin görüşünüzü herhalde konuklarım da değerli olarak kabul eder.
Yani bu, bu, biliyor musunuz, görüş bildirmek bile zor burada. Yani dünyada bunun örneği yok. Gerçekten yok. Ee, yani tuvalet parası iki lira.
Evet.
Yani böyle bir şey olamaz. Ve niye? İki ayda çok ayıp oluyor.
Yani ayıp oluyor mu?
Bir kere şehir tiyatrosunun gradosunu düşürüyor. Yani bunlar ancak bir liraya satarlarsa seyirci gelebiliyor hissini yaratıyor ki bu Türkiye'nin en eski tiyatrosuna bir hakarettir.
Peki çare özel tiyatrolara,
Hakarettir yani. Bu hakarettir. Bu, çok üzülüyorum ben buna. Kendim için değil, benim seyircim var. Ama çok üzülüyorum.
sizin gelecekle ilgili tiyatro olarak hayal demeyeyim de tasarılarınız.
Benim tasarılarım var ama ümitlerim biraz e, buğulanmış vaziyette. Çünkü çocuklara tiyatro gösterilmiyor, çocuklar tiyatro severek büyümüyor. Yani siz çocuklara tiyatro, klasik müzik, opera bu tür şeyleri öğretmezseniz onlar ileride iyi bir seyirci olmaz. Benim seyircim giderek yaşlanıyor. Gençlerde var ama çok az eskisine göre.
Evet.
Onun için mutlaka bir seferberlik lazım. Çünkü benim için değil, ben çok güzel bir hayat yaşadım. Şu anda bıraksam da e, üzülmem.
Mutlu olmayı hak edecek düşünceleriniz var.
Evet, evet, evet ama benden sonra gelecekler. Burada bir inci var. Hayata pırıl pırıl gözlerle bakıyor, ümitle bakıyor. Onun gibi gençler var. Onlara yol açmaları lazım. Yani televizyondaki diziler onun yerini tutamaz, şurasına gelemez.
Daha doğrusu televizyon çok fazla esir aldı insanı.
Evet,
Oh, oturmak rahat oluyor.
evet.
O bakımdan tiyatroya gitmek zahmet gibi geliyor.
Bir de trafik.
Peki te- <laughs> televizyonda tiyatro olarak onların verilmesi hakkında görüşünüz?
Keşke verseler, Fransa'da verirler.
Evet.
Bu, bu gece tiyatroda diye bir program vardı.
Evet.
E, çok tutulan oyunlar bittikten sonra onları güzel çekerler ve verirler televizyonda.
Biraz özetleyerek, biraz kısaltarak belki değil.
Özetlemezler, hayır iki saat.
Aynen.
Ne olacak, diziler iki saat sürüyor.
Evet. Ay iki gece verir üst üste falan.
<laughs> Tabii, tabii.
Yani televizyonda da tiyatroyu vermek bana da çok yakın geliyor.
Evet, çok iyi olur. Yani hakikaten tiyatro başka bir şey çünkü gözüne bakıyorsunuz. O da sizin gözünüze bakıyor.
Canlı.
Yani bir ufacık bir şey anlatmaya vaktim var mı? Çok ufak.
Lütfen.
Ha, mesela Pavarotti'yi ben New York'ta tesadüfen üç tenorlara gitmek şansını. Giderken kalbim atıyordu. Oturduğum zaman kalbim atıyordu. Onlar çıktıkları vakit boğazıma bir şey tutuştu. Yani böyle o heyecanımı unutamam. Ama onların bende kasetleri var. Ben akşam eve giderken Pavarotti'yi göreceğim diye gitmiyorum. O kaset orada var.
Ha.
Ama o canlı görmenin şeyi bambaşka.
Tabii. Diyorsunuz ki tiyatronun güzelliği her şeyden
Bambaşka.
Tabii elektriği
önce canlılıktan
Canlı.
bambaşka.
geliyor. İşte ne diyorum şimdi ben? Ben İnci her karşılaştığımda Silvia'daki, çünkü o çok farklı bir olaydı.
Evet.
Efendim gerçekten çok güzeldi. İnşallah gene o oyun sahneye konur. Seyredersiniz <laughs> ama şimdilik daha önce daha önce reklamları seyredersiniz. O zaman tiyatroya götürürüm.
Sevgili dostlar, şimdi Gencay Gürün'e büyük deneyimleriyle, İnci Türkay'a da onun kendi gene genç deneyimleriyle sorularımızı sorduk, dinledik. Şimdi sizin soruları soracağız. Diyeceğiz ki bütün bu güzellikleri başarırken, şimdi sihirli anne falan değil, sihir neydi, sırlarınız neydi? Bunu gençlere açıklayın ki yarın şu anda ekran başındakiler heyecanlansın, sekiz on yaşındakiler bile ben de gideyim tiyatroya, seyredeyim veya çıkıp oynayayım desin. Söz sizde.
Herhalde sevgi, yani yaptığı işi sevmek ve çalışmak.
Muhakkak.
Yani bu ikisi çok önemli. E, çünkü ben e, London School'da okurken bütün zamanımı e, tiyatro okullarında geçirirdim. Judi Dench'i falan tanırım. Romeo Juliet'te Juliet oynuyordu o zaman. Yani o, on öyle çalışarak geçirdim. İnci kendi söylesin ama o da çok çalışkan. Bir o. İki tabii şans, demin söylediğim gibi.
İnci'yi nasıl buldunuz? Ben onu sordum mu?
İnci şehir tiyatrolarına geldi. Oraya girmek için.
Sınava.
Ve çok şeker. Biz onu imtihana soktuk. Fakat ben onu daha evvel konuşmuştum, görmüştüm biraz kabiliyetlerini. Orada ne oynayacaksın dediler. Beyaz Geceler dedi. Çünkü dramatik oynamak onların çok hoşuna gider. Doğru değil mi?
Dostoyevski tabii tabii.
Tabii. Ben de hayır dedim. Hırçın kızdan, çünkü biliyordum onu da bildiğini.
Ha.
Hır, gözleri böyle oldu, bana kötülük ediyor Gencay Hanım diye düşündü. Fakat Hırçın Kızı bir oynadı. Uuu, herkesten tam numara. Öyle başladı.
Ha. Şimdi oğlun dört yaşındaymış.
Hayır oğlum bir buçuk yaşında.
Bir dakika.
Dört yaşında değil, daha yeni.
Bana niye böyle bir, bir, ben ben yanlış o zaman not almışım.
Daha çok yeni. Tabii tabii on yedi ay, on altı ayı bitti.
Aa, ben onu ben de epeydir
iki bin dört filandır o.
iki bin dörtte evlendim.
görmüyorum ama dört yaşında olmuştur dedim.
<laughs> Yok, olmadı.
Peki onun tiyatrocu olmasını ister misin?
Ee, bu ülkede değil. Ben çok sıkıntı çekiyorum Halit abi.
Efendim?
Bu ülkede tiyatrocu olmasını, sanatçı olmasını istemem. Yok, istemem.
Eyvah, eyvah, gençler diyorlar ki biz ne yapacağız diyorlar.
E, valla ben de çok işte ne yapacağım ben de bilmiyorum. Onun için e, bilmiyorum, ülke nereye gidiyor onu görmüyoruz ki. Bunun içinde sanat yapabilmek falan o kadar zor ki. Önümüzde o kadar engel var ki.
Peki o zaman senin açıklayacak sırların, şimdi Gencay Hanım devam edecek ama araya senin açıklayacak sırların girsin dedim bir an.
Benim açıklayacak en önemli sırrım bu işin eğitimi. Yani ilkokuldan itibaren bunun programa alınması. Bu da tabii bir kültür politikasını gerektiriyor hükümette. Yani en önemli yapılacak iş bu. Benim sırrım bu işi çok sevmem, disiplinim, çok çalışmam ama bu işin devam edebilmesi için bir kültür politikası şart. E, İlkokuldan itibaren çocukların, çünkü eğitim işi tiyatroya gitmezse bilmeyecek ki, senfoni konserine gitmezse bilmeyecek ki, kemanı canlı duymazsa bilmeyecek ki.
Bu o doğru.
Niye gitsin sonra? Yani böyle köhneleşiyor her şey. Genç seyirci çok azaldı.
Evet.
Peki biz gene tatlı tarafına dönelim.
Evet.
Ne olur.
Acı tarafı da olabilir. <laughs> Tiyatroda başından geçen tatlı, acı bir olay düşün. Çünkü şu anda Gencay Usta anlatıyor bakalım.
Tamam.
Tatlı acı oyun ne geçti yönetmen olarak?
A, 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 değil de. <laughs>
<laughs> Çıkıyorsunuz, siz
Başka bir şey anlatıyor.
Tatlı acı mı?
oturuyorsunuz, seyrediyorsunuz, başlıyor oyun çok güzel giderken bir sahnede biri çıkıyor, bir laf söylüyor. Siz saçınızı yolacaksınız ama protokol herkes oturmuş, hiç ses çıkarmıyorsunuz, o hata.
Yok. Aa, olmadı bizim tiyatroda öyle.
Hiç mi?
Vallahi olmadı. Hiç olmadı.
Allah aşkına.
Herhalde hep çok iyi aktörlerle çalıştım.
Harika ya. Vallahi hiç olmadı.
Olmadı. Olmadı. Ama ben hayatımdaki güzel bir şey söyleyeyim.
Tatlılardan peki?
Siz demin çeviriyi çok teşekkür ederim, methettiniz.
Rica ederim.
Ben e, tiyatroda oynayamayacağım için, yani müsaade edilmediği için e, çeviri yapmaya başladım ve e, günden geceye işte e, evet ve onu Macide Hanım oynadı.
Evet. Günden Geceye o çok güzel bir oyundur. Ah canım.
Yıldırım Önal, Kerim Afşar, hepsi vefat ettiler, Allah rahmet eylesin.
Macide Tanır.
Evet, evet Macide Hanım, Allah benim canım, canımdır benim.
Evet, Allah o bize bağışlasın.
Türk tiyatrosunun büyük kraliçesidir bence.
Çok sevdiğimiz.
Neyse, harika bir insandır. Neyse onu şimdi bir tarafa, ama ben o zaman çur çur denir yani, böyle hiçbir şey değil.
Evet.
Ve bu oyunu kabul etti devlet. Oynuyor. Adnan Benk vardı. Adnan Benk son derece sert bir ve o kritik olarak halen devam etseydi Türk tiyatrosu başka bir yerde olurdu.
Evet. Çok ciddi bir insan. Ha.
Bunu çok ciddi söylüyorum. Bana dediler ki sabah Adnan Benk'in şeyi çıkmış, eleştirisi çıkmış dediler. Ben böyle gazeteyi böyle aldım.
Eva ne yazdı?
Ve o kadar güzel bir eleştiri yapmıştı ki devlet tiyatrosu bu genç çevirmeni mutlaka kullansın. Çok güzel bir çeviri filan diye öyle bir yazmıştı ki ondan sonra ben hakikaten yüreklendim ve devamlı çeviri çok güç verdi.
Size güç verdi. O zaman demek ki yalnız şu anda tiyatroya atılmak isteyen gençler değil. Tiyatro eleştirmeni olanlar, hatta bugünküler de dahil, bu sözden bir e, ufacık bir not çıkarabilirler diyelim de dedikodu yapmayalım.
Çok doğru. Tabii çok doğru ve çok kıymetliydi söylediği şeyler.
Doğru.
Sen bu konuda ne diyeceksin İnci?
Tiyatro anısı mı?
Evet.
Ee, bizim en benim en güzel anım şudur. Tuhaf bir çifte oynuyoruz. Yine Gencay Hanım çevirdi ve sahneye koydu Neil Simon. Ee, Sylvia var oyun. Ben yüzüncü oyunda Gencay Hanım bana çok güzel bir hediye aldı.
Ya.
Küçücük bir beyaz Golden Retriever. Onun hikayesi çok uzun, anlatmayacağım. Silvio oyundan geldi. Silvio oldu adı. Çünkü o erkek, ben Sylvia'ydım. Silvio kuliste büyüdü. Metin abi, Nevra ablanın ayakkabılarını alır kaçardı. İşte çok şeker bir hayvan. Hakikaten çok iyi huylu. Tuhaf bir çifte oynuyoruz. Bilir, kuliste bekler. Orada perdenin arkasında alkış olunca hareketlenir. Onun dışında oturur. Hiç olmayacak bir şekilde oyunun hiç alakasız bir yerinde <laughs> Silvio ayağa kalktı.
Geldi.
Kulisten geldi sahneye. Biz de kağıt oynuyoruz masada. İşte Nursel, Arsen abla falan, Arsen Güzel. Ve çıktı. Seyirci tabii zannediyor ki bu oyunun içinde var, ne olacak şimdi, ama çok komikti.
Oyunun içinde olan bir şey.
Ve sonra profil bizim sahnenin böyle merdivenleri seyirciye doğrudur. Silvio hiç o tınmadı, etrafına baktı, dünya da güzeli bir köpek. Oradan merdivenlerden indi, seyircinin arasından girdi, dolaştı ve ışık odasına girdi. <laughs> Kimse bir şey anlamadı ama bizim hepimizin yüreği ağzına geldi oyuncu olarak. Ama seyirciler sonra selamda beklemişler Silvio'yu <laughs> çıkmadı diye.
Aha selam çıkacak diye.
Evet, doyumsuzum.
Şu rol var ya şu falanın oynadığı diye falan filmdeki falan da olabilir. Yani ah şu tiyatrosunu ben oynasam dediğin. Bir düşün siz,
Bir düşüneyim peki.
siz de yönetmen olarak çok büyük dünya çapındaki starlardan şu ikisi benim oyunumda olsaydı dediğiniz isim
Ay çok var öyle böyle
Oo.
çok var da böyle ilk aklınıza gelen
değil. Oo, böyle pat diye sorunca aman bilmem ki. Al Pacino belki.
Al Pacino.
Al Pacino.
Yazdığınız oyunu oynasın İsterdiniz.
Ay çok isterim.
Başka?
Jack Lemmon'ı isterdim ama evet, evet maalesef geç kaldım.
Dünya tatlısı o komedilerde filan. Sen hala seçemedin mi kimle o...
Benim şöyle bir seçimim var. Ben çok müzikal seviyorum. Ee, keşke biz tiyatromuza bir güzel sponsor bulsak da müzikal yapsak istiyorum.
Ha. Hangi müzikalde hangi rol diye sorarsam o zaman.
<laughs> My Fair Lady.
My Fair Lady isterim.
<laughs> Çok istedik ama bir türlü beceremedik onu.
Ama o herkes.
Benim de benim de hayalimde var o My Fair Lady. Yani onu mutlaka yapmak istiyorum.
Vallahi ben B B C'de çalıştığım sıradaki en büyük mutluluğum bu nevi olayları, bu tür müzikal ve tiyatrolarında en büyük starları seyretmek şansına eriştim.
Değil mi?
Çok keyifli.
O çok önemliydi.
Evet.
Ve bir tanesinde Raquel Welch, sinemanın yıldızı, son sahnede bir su yemiş üstüne. Selama aynen öyle çıktı, makyajlar buraya dökülmüş olarak. Sonra ben baktım, bizde falan olsaydı içeri girip makyajını tazeletip çıkardı demiştim bazı isimler için.
Tabii tabii.
Ama ama çok doğru yani hakikaten. Ama şimdi bu ikimizde de olan bir şey bu sevgi. Yani sevgiyle yapıyoruz. Ben çok az paralı bir dönemimde, çok az paralı bir dönemimde çok genç kendime bir süeter bile almadım Londra'da. Hep hesap ederdim bundan kaç oyuna gidebilirim.
Tiyatroya para var, kendinize süvetere yok.
Tiyatroya. Evet ve ustaları, ustaları en ön sıradan, iki misli para vererek biliyorsunuz Londra'yı. Öbürlerini onuncu sıradan sonra yarı fiyatına seyrederdim. Ve çok iyi hatırlıyorum, böyle bir tanesini elime göz, dürbün almışım. En ön sırada oturuyorum, dürbünle seyrediyorum.
İyice göreyim.
Böyle adam şaşırdıydı, böyle bana baktı şaşırdı ön ön. Ama bütün paramı veriyordum ona. Yani çok sevdiğim bir süeteri alamadım, twin seti. Bir arkadaşım bana hediye etti onu, acımış halime. Aradan kaç sene geçti. altmışların oyunu oynanacak bizde ve twin set modası kalkmış. Ben evden o twin seti getirdim ve Arsen Gürzap onu giydi ve oynadı.
Ah ne güzel.
Aa, harika işte bakın.
Bak,
Hepsi tarihi olay bunların.
Tabii.
böyle bakıp bakıp alamadığım vitrinde bir twin setti. Çünkü o parayla işte kaç oyuna gidebilirdim.
Çok güzel, çok güzel. Efendim, Noktayı koymadan önce az önce sevgili İnci Türkay, çok zor tiyatro, bizde tiyatro oynamak. Onun için oğlumun tiyatro alanına atılmasını belki de istemeyebilirime benzer sözler. Ama şimdi son söz olarak soracağım. Mutlu musun bu sanatı seçmenden diye?
Yüzde yüz mutluyum. Başka bir şey yapamazdım.
Yüzde yüz mutluysa, eğer aynı mutluluğu duyacaksa aynı şekilde Ali'ydi değil mi?
Yapamazdım başka bir şey. Ali, evet.
Ali, Ali de bir gün gelir. Hiç merak etmeyin, ben beklerim. Ali'yi de o zaman Genç Ustalar programında Ali'yi de çıkarırım.
Ah inşallah.
Hiç merak etmesin, buradan selam.
Keşke
Gencay Hanım ise o zaman da Ali için bir şeyler yazar.
koyar sahneye.
Değil mi ama?
<laughs> Tabii.
Değil mi? Bir yer sahneye koyar.
Değil mi ama?
Tabii.
Tabii Ali büyüsün.
Efendim, yarınlarımız derken Türkiye'min yarını, dünyanın yarını, ulusumuzun yarını, sanatımızın yarını, tiyatromuzun yarını da çok güzel olsun diyoruz.
İnşallah.
Size güzel bir gelecek diliyoruz. Sizlere de haftaya karşımızda olursanız mutluluğumuz büyük olacak. O güne kadar yüzünüz hep gülsün.